Çünkü dün Elif hanımefendi dibimizden ayrılıyordu. Gökhan geldi gene gitti onun dibine.
Dün akşam da oradaydı herhalde, değil mi?
Hmm.
Neredeydi ya? Şeylerin, İlhanların o tarafta.
İlhan abilerin oradaydı.
Yemek yapıyorsun, onunla birlikte barakada duruyorsun ve yanımıza hiç gelmiyorsun. Ama samimi değilsin. Ama Gökhan yokken bizimlesin, sürekli bizim yanımızdasın, sürekli bizle yemek yapıyorsun, ortak yemek yapmaya çalışıyorsun. Hani senin samimiyetin nerede? Senin gerçeğin nerede? Sen hani dostun kim? Sen ne yapıyorsun?
Sahte bir kız ya. Çok sahte bir kız.
Dün evet Gökhan yoktu ve daha çok bizim olduğumuz normal takımın olduğu barakadaydım. Bunun sebebi zaten moralimiz çok bozuktu. Çünkü ünlülerin barakasına buzdolapları geldi ödül olarak. Ve bizim de bir şekilde karnımızı doyurmamız lazımdı. O görüntüyü gördükçe daha çok sinirlerim bozuldu çünkü.
Sahte değil de güvensiz.
Sahte ya.
Yani güvensiz yani.
Bize karşı bence çok sahte davranıyor. Öylesine yapmacık davranıyor.
Ben en baştan beri. Benim söylediğim hep çıkıyor. Siz hiç şey yapmıyorsunuz. Ben ne dedim abi dedim. Ben Gökhan'a, Elif'e güvenmiyorum. Siz dediniz ki bak sen demedin o genel. Dedi ki bana bak abi dedi daha belli değil dedi.
Hep o gider zaten.
Aha çıktı. Abi ben öngörüyorum. Çünkü sizin yaşınız 26, benim yaşım 33 abi.
Elif'e çekil git demiyorum. Yanımıza geldiğimiz zaman evet git demiyoruz ama yine de Elif'e karşı bir önlem aldık diyebilirim.